Yani ben hayata da aşka da bir sıfır yenik başladım İbrahim.
Ya tamam birader ya. Sıkma canını bu kadar. E, görmemiştir aradığın falan. Görünce elbette geri arar seni.
Ya benim tek derdim benim aramamı cevaplamaması değil ki.
Bilmediğin başka bir şey mi var?
Yani ilişkimizi saklamak istemesi. Onu evinden alıp bırakmama karşı çıkması. Bir aydır kendi evinde kalmaması. Yani şimdi bu. Ne bileyim bilemiyorum.
Ee, ne çıkarıyorsun bütün bunlardan?
Hayat galiba benden bir şeyler saklıyor.
Ne gibi?
Bilmem. Dedim ya. Sadece sezgisel.
Peki ne yapacaksın?
Sevgilime güvenmeyi seçeceğim.
Evet, e, bizim şimdi sana birkaç tane haberimiz var canım arkadaşım.
E, ama öncesinde bir nasılsın diye mi sorsaydık acaba?
Nasıl olayım Aslı?
Yani o yüzden onu biliyoruz, onu geçiyoruz, sadede geliyoruz. Ee, yalnız bu haberlerden birkaçı iyi, birkaçı kötü.
Gönder gelsin. Gönder gelsin ya. Kötüyle başla, ben alıştım zaten.
Tamam. Annen senin Suna Pektaş rolü yaptığını Didem'den öğrenmiş. Yani bu da Didem öğrendi demek oluyor.
Nasıl ya? Bir bu eksikti.
Peki sonuç?
Şimdi şöyle, biz gerekli görüşmeleri yaptık. O sarı kafa zaten direkt soluğu Tuval Hanım da almış. Ama o da anneni, senin annen olmayan kendini senin annen sanan annen olarak bildiğinden dolayı...
Yani özetle mesele ortadan kalktı. Sorun yok. Tuval Didem bir güzel paketlemiş. Biz de biraz önce Doruk'u aradık. Murat'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Annem nasıl peki?
E, şaşkın.
Ve öfkeli.
Ben de öyleyim. O yüzden ben eve geri gitmeyeceğim.
Nasıl?
Bayağı.
Saçmalama kızım, annene ne diyeceğiz biz?
Onu bana gözüm seni görmesin demeden önce düşünecektim.
Nerede kalmayı düşünüyorsun kuzum, Allah korusun?
Bilmiyorum. Bir pansiyon falan bulurum herhalde.
Ben beleş bir konaklama tesisi biliyorum sanırım.
Evet.
Her şey yolunda mı?
Sence?
Tamam, soruyu değiştiriyorum. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Zamanı başa sarabiliyor muyuz?
Maalesef. Ama onun yerine kettle'ın yerini gösterebiliyoruz. Battaniye veriyoruz. Kapıya da nöbetçi koyuyoruz, rahatça uyuyabilirsiniz.
Sherlock.
Hı hı. Dolaşıyor, gelir birazdan.
Benim yüzümden ayrılmasaydınız siz. Zaten seni de yerinden ettim.
Ben istesem bile o seni yalnız bırakmaz. Döner dolaşır yine gelir. Ha yine de bir şeye ihtiyacın olduğunda ben hemen yukarıdayım. Seslenmen yeterli. Kapıyı kapatmamı ister misin? Tamam.
Hayat?
Çok ama çok özür dilerim Murat. Aradığını açamadım.
Boş ver şimdi onu. Sen iyi misin? Her şey yolunda mı?
Sayılır.
Hayat tek bir şey bilmek istiyorum. Yani biri sana bir şey mi yaptı? Yani canını sıkacak ya da canını acıtacak bir şey.
Yok yok öyle bir şey değil.
Hayat.
Efendim?
Ben buradayım biliyorsun değil mi? Ben bir telefon uzağındayım. Ne zaman istersen, nereye istersen gelirim. Yani yapabileceğim elbet bir şeyler vardır.
Oradan nasıl göründüğünü tahmin edebiliyorum. Ama gerçekten sana anlatamam. Çok yoruldum. Gücüm de yok. Durum sadece beni bağlamıyor çünkü.
E geleyim alayım seni. Konuşmak istemezsen birlikte susarız. Ya da sen benim kollarımda dinlenirsin. Birlikte sarılıp uyuruz.
Çok güzel bir teklif ama yattım bile. Yani hatta kapatır kapatmaz bayılırım.
İyi bakalım. Yorgun olduğunu düşündüğüm için üzerine gelmiyorum ama bu gece ne olduğunu bana açıklaman gerekiyor, biliyorsun değil mi hayatım?
Biliyorum.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum sevgilim.
Dün gece sabah sabah ettim. Oturdum düşündüm.
Ben de.
Senin ne düşündüğün artık beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Bu işin başka çıkar yolu yok. İstifanı bas, eşyanı topla, Giresun'a dönüyorsun.